Bursa Çekirge Meydanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda birinci Murat Hüdavendigar Han Camisi'nin önündeyim. Cami bin üç yüz altmış üç yılında inşa edilmiştir. Ters T planlıdır. Yapımında tuğla ve taş estetik bir şekilde kullanılmıştır. Devrinin diğer camilerinden bu camiyi ayıran en önemli unsur ise iki katlı şekilde inşa edilmiş olmasıdır. Dışarıdan bakınca bir saraya benzemektedir. Benzediği söylenmektedir daha doğrusu birçok kişi tarafından. Ancak cami olarak inşa edilmiştir ve üst katı on altı odalı bir medresedir. Üst katına şu anda girilmediğini söyledi görevliler. Birazdan içeri doğru ilerleyeceğiz ve iç kısmını da size göstermeye çalışacağız. Ancak şöyle güneş parlıyor ama elimden geldiği kadar dış kısmını da göstereyim işlemeleri. Şöyle yan tarafa doğru. İçeride fazla konuşmayacağım. İbadet edenler olabilir arkadaşlar. Sadece iç kısmını, işlemeleri, duvar yazılarını göstermeye çalışacağım. Dış kısmı şu şekilde. Gayet sanatsal. Şöyle içine doğru ilerleyelim. Bu arada hemen ekleyeyim. Cami bir önceki videoda ele aldım. birinci Murat Türbesi'yle yan yana bir konumda bulunuyor. Hemen caminin içine ilerleyelim. Şöyle daha aydınlık, daha görünür kılan bir şekilde göstereyim. Evet, şu an içeri doğru ilerliyorum. Şu şekilde yan tarafları, şöyle caminin ismi yazdığı bir kitabe. Diğer tarafı. Şöyle bir içeri girelim.
Üst katlara çıkış bu taraftan arkadaşlar. Ancak kapalı denildiği için girmiyorum. Bir de bayanlar bölümü var caminin. Şu şekilde. Hemen kapıdan girince sağ tarafta kalıyor. İçi şu anda boş gibi, ibadet eden yok gibi gözüküyor ama şu şekilde caminin ortasında şu an çalışmayan bir şadırvan var. Onu göstereyim. Şu şekilde. Şöyle yan taraf, sağ taraf. Şöyle sol taraf. Şöyle üst kısım. Çok sanatlı, şatafatlı işlemeler yok. Diğer camilerde gördüğümüz yazılar yok gördüğünüz gibi. Tavan ve duvarlar gayet sade. Aynı birinci Murat'ın türbesinde olduğu gibi. Biraz daha ilerleyeyim. Ön kısmı arkadaşlar. Hemen orada saat var. Onu göstereyim. Şöyle. Bir de içinden tam tarihi mi? Yani tarihsel bir geçmişi var mı? Derin bir geçmişi bilmiyorum ama şöyle güzel bir saat de var. Şöyle ön kısmındaki işlemeler ve çalışmalar yakın plandan göstereyim. Bir de önden arkaya doğru şöyle bir mimari yapıda cami.
Evet arkadaşlar, camimiz bu şekilde. Bursa'ya yolu düşen herkesi birinci Murat Hüdavendigar Camisi ve türbesini mutlaka görmesini tavsiye ediyorum. Gelip görmesini tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.